Şimdi araç e, tamamen çekiş problemi, gitmeme, üçüncü viteste rampalarda ikiye hatta bire kadar düşme problemleriyle geldi. Öncesinde keyifli bir arabaymış ama yaklaşık birkaç aydır bu hale aldıktan sonra düzeltememişler. Birkaç tane servise gitmiş, birkaç ustaya gitmiş. Ee, hiç kimse bunun sorunlarını çözememiş. Ya da uğraşmamışlar, yapmak istememişler, her neyse. Ee, bu arkadaşımız bizi YouTube sayfamızdan izliyor videolarımızı. Oradan bize ulaşıyor. Ondan sonra randevu verdik kendisine. Geldi. Sağ olsun randevusuna sadık kaldı. Ee, aracın her tarafı kurcalanmış. Birçok işlemler yapılmış ama sonuç elde edilmemişti. Biz bu aracın ilk başta mazot kaçakları vardı. Ee, geri dönüş mazot hortumlarının hepsini orijinaliyle değiştirdik. Yeşil yeşil hortumlar takmışlar. Yan sanayi hortumlar. Bunlar çatlak çatlak olmuş zaten. Daha sonra map sensörü arızası vardı. Map sensörünü temizledik. Temizleyince kurtuldu. Değiştirmeye gerek kalmadı. Akış metresi arızalıydı. Akış metresini orijinal boş olarak sıfır taktık. Onun yanı sıra mazot pompa arızası vardı araçta. Mazot pompasını revizyona gönderdik. E, kurtarmadı. Gövdesinde aşınıklık vardı. Mazot pompasını çıkma revizyonu yapılmış başka bir pompayla pompacımız değiştirdi. Testlerini yapıp bize gönderdi. Biz de araca takmadan önce e, biliyorsunuz bunların motor beyni pompanın üzerinde. Çift soketli pompa olduğu için hem mazot pompasına hükmediyor hem de motor beyni olarak hükmediyor. Bütün komutları ona göre alıyor. Gaz pedalından veya diğer aksamlardan. E, pompanın üzerine araçta E G R hatası vardı. Bu elektronik E G R. Bu E G R'ler yedi sekiz bin lira ve zor bulunuyor. Bir defa değiştirmişler, randıman alamamışlar. Biz yazılımla bunun E G R'sini de kapattık. Artı otuz beygirde chip tuning uyguladık bu araca. Şu arada yeşil yanıyor. Şunu ben bir basayım da şu yeşili bir geçeyim. Sonra burası çok uzun yanıyor. Bakın üçüncü viteste gaza dokunuyorum. Mermi gibi hemen yapıştırıyor. Nerede eskiden ikinci kırmızı yanıyordu burayı geçene kadar. <laughs> Her neyse. Aracın ona keza Fren müşürü arızası vardı. Arıza ışığını yakıyordu. Tamir ışığını. Bir debriyaj şalter hatası veriyordu sürekli. altı yedi tane arıza vardı bu araçta. Sırasıyla bütün arızalarını giderdik aracın. Şimdi araçta bir su kaçağı var. Su kaçağını yarın sabah çözeceğiz. Muhtemelen hortumlardan birisi kelepçe dibinden ya da hortum gevredi, oradan kaçırıyor. Ona keza yağ kaçaklarına baktık. Motor altı yıkandı. Karter muhafazasını söktük. Komple yıkattık. Bakalım yağ kaçağı yapacak mı onları görmek için. Onlara da yarın bakacağız. Şimdi gece yol testindeyiz. Performansını test ediyoruz. Bizden sınıfı geçti. Araç gönül rahatlığıyla Samsun'a gidebilir. E tabi bunda şimdi yakıt ekonomisi de olacak. Aynı zamanda üçüncü vitese kadar düştüğü rampaları beşinci viteste çıkacak. Çünkü tork geldi. otuz beygirlik bir güç geldi üzerine. Bayağı keyifli bir araç oldu. İnşallah e, kazasız belasız kullanmayı nasip etsin arkadaşımıza. Allah. Çünkü bunun rehavetine kapılmayın arkadaşlar. Gerçekten biraz hızlanıyor araçlar. Keyifli bir hal alıyor. Ama tabii çok da basarsanız, çok da devirli kullanırsanız o devre göre tabii yakıt tüketimi artar. Ama devirsiz kullanır da uzun yolda basarsanız yakıt ekonomisini gayet mükemmel bir şekilde yapar. Onun haricinde başka bu araçta ha, şarj dinamosu ile ilgili bir sıkıntı vardı. Dinamo sesli çalışıyordu. Aynı zamanda vantilatör kayışı da problemliydi. Yeni değiştirmişler üç ay önce ama muhtemelen e, kalitesiz bir kayış takmışlar. Onu da Bosch marka taktık. Şarj dinamosunun içerisindeki kömürlerle bilyalarını da değiştirdik. Revizyonunu yaptırdık dinamocuya. E zaten arkadaş buraya gelirken sıfır akü takmış araca. Aküsel bir problemi de yok. Gayet güzel ve keyifli bir araç oldu. Bazen şu şoför kapısını kilitlemiyor. Merkez ikiyi de kilitlediğimiz zaman Onu da yarın kilitçimize göstereceğiz. Onun merkezi kilit sisteminde bir arıza var. Açıyor fakat kilitlemiyor. Araba açık kalıyor. E, teyp var, o var, bu var. Hazır bu kadar işlem yapılmış. Üç kuruşluk şeyden de kaçmayalım. Onu da yaptıralım arkadaşımıza. Alt yıkamaları tamam. Motor yıkamaları tamam. İç dış detaylı temizliğe girecek. Ondan sonra da arkadaşımızı arayacağız. Samsun'dan gelecek. Karşılayacağız. Teslim edeceğiz. Bizden bu kadar. <laughs> Bizi izlemeye devam edin.